Maksimum minimum problemleri 2. testin 6. sorusundan devam edelim. Şimdi burada bir parabolün bir kısmı verilmiştir diyor. Y eşittir x kare eksi parabolün, yani şu kırmızıyla gösterilen. Buna göre eksenler arasında kalan mavi boyalı bölgenin, mavi boyalı dikdörtgenin alanı en çok kaçtır? Yani bu dikdörtgenin alanı en fazla kaçtır diye soruyor. Biz bu dikdörtgenin alanını bir değişkenle ifade edelim. Orada da özellikle şekilli olan sorularda hem şeklin hem de parabolün üzerindeki ya da grafiğin üzerindeki nokta bu B noktasından ilerlememiz lazım. Burada dikdörtgenin mesela bir kenarına A desek, şu kenarına A desek ve B noktasının o zaman apsisi A. Ordinatını nereden bulacağım? Bakın burada x'e A yazınca, çünkü denklemi sağlayacak, A kare eksi 6 gelecek. Bize dikdörtgenin alanından bahsediyor. İki kenarın çarpımı. Şimdi ama burada bakın bu B x eksenin altında, yani y'si negatif olduğu için mesela bu uzunluğu yazarken a kare eksi 6'nın eksilisi olarak düşünmemiz lazım. Yani bu uzunluk 6 eksi a kare olması gerekiyor. Şimdi bu ikisini alanını bulmak istiyorum. Alan eşittir diyelim. Bu ikisinin ne olacak? Çarpımı olmuş olacak. Yani a ile 6 eksi a karenin çarpımı. Şimdi çarptığım zaman ne oluyor bu? 3. dereceden bir ifade oluşuyor. 6 eksi a küp. İşte bunun maksimum olduğu noktayı soruyor. Biz ne yapacağız? Bunun en çok olduğu yerde ya da en az olduğu yerlerde türevi ne oluyordu? 0 oluyordu değil mi? Yani eğimi, teğetin eğimi 0 oluyordu. O yüzden türevini alıyoruz. 0'a eşitliyoruz. Hangi noktada türevi 0'mış? Buradan a kare 2 geliyor. Buradan a eksi kök 2 ya da kök 2 gelecek. Zaten uzunluktan bahsediyoruz. Yani işaret şu eksi kök 2'den almayacağım. Zaten a'yı pozitif almıştım. A kök 2 için o zaman bu alan maksimum olacak. Nerede yazalım? Bu alan zaten şu alan eşitliği de burada getirelim yazalım. O zaman alan A eşittir 6 kök 2 eksi kök 2'nin küpü. Kök 2'nin küpü de 2 kök 2 yapacak. O zaman 4 kök 2 cevabımız olacak. Şimdi 7. soruya geldik. Basket maçlarında kazanan takımlara 2 puan, berabere kalan takımlara 1 puan, kaybeden takımlara 0 puan verilmektedir. Takımın ihtimaller verilmiş. Burada B takımının, A takımının berabere bitme ihtimali. İki maç sonunda A takımının 2 puan kazanma olasılığı en fazla olması için P kaç olmalıdır diyor. Ve burada o zaman iki maç yapıyoruz. Birinci maç, ikinci maç diyelim. Kazanan ve ikinci maç diyecek.
Birinci maç, ikinci maç. Şimdi birinci maçı A kazansın, ikinci maçı B kazansın. Çünkü galibiyet olursa A takımın 2 puan alması için bir galibiyet ya da iki berabere kalması lazım. Yani iki takım berabere kalınca ne oluyordu? 1 puan oluyordu. Ya iki maçta berabere bitecek ya da bir tanesini A kazanacak. Birinciyi A kazandı, ikinciyi B kazandı. İkincide de birinciyi B, ikinciyi A kazansın. Üçüncüsü de berabere bitsin. Beraberliği de diyelim ki X olsun. Bu da berabere. Ve birinci takımın A'yı kazanmasını istiyorduk. A'nın kazanma ihtimali neydi? P. Bu o zaman P çarpı ikinci de B'nin kazanma ihtimali P eksi Q. Burada da tam tersi P eksi Q ile yine P'nin çarpımı olacak. Birinci B'nin kazanma ihtimali, ikinci A'nın kazanma ihtimali. Üçüncüsü de üçüncü maçta da berabere kalsın istiyoruz. İki maçında yani 2Q, 2Q olacak. 2Q çarpı 2Q. İşte bunun toplamı benim kazanma ihtimalim. Bunun maksimum olmasını istiyorum. Şimdi ama burada iki bilinmeyen var. Bize P cinsinden yazmamızı istiyor. Bir de şunu biliyorum, yani sonuçta bütün ihtimallerin toplamı 1'i vermesi lazım. Bunların toplamları kesin olması lazım yani. O zaman kaç yapar? 2P buradan da artı Q, yanlış yazdım. Bir dakika. 2P artı Q eşittir 1. P istediği için Q yerine 1 eksi 2P yazacağım. Burada gördüğüm her yerde. Yazıp şuradaki Q yerine ve buradaki Q yerine ve buradaki Q yerine yazacağım. Şimdi yazarsak ne geliyor? 1 eksi 2P çarpı topladığım zaman burası P çarpı 1 eksi eksi de vardı. Eksi 1 artı 2P yapacak. O zaman şurası 3P eksi 1 yapacak. Şöyle burası artı yapıyor. Eksiyi dağıttığım zaman. Bunu çarptığım zaman ne geliyor? 3P kare eksi P. Alttaki de bu da aynı zaten. 3P kare eksi P. En alttaki de 2Q'nun karesiydi. Yani 4 çarpı 1 eksi 2P'nin karesi olacak. Bu ikisini bunları toplayacağız. Sonra türevini alalım. Şimdi bunu da düzenleyeyim bari. 4 çarpı 1 eksi 4P artı 4P kare. Şimdi toplamaya başlayalım. Şimdi burada 16P kare var. Burada da 6P kare geldi. 22P kare yaptı.
Burada şöyle bakalım. Burada bir eksi 16p var. Eksi 17, eksi 18p olacak. Geriye ne kaldı? Bir tane 4'ümüz kaldı şurada. Burada bir 4. Bir de artı 4. Bu bizim ihtimalimiz bu. Olasılık bu. Bunun ne olmasını istiyoruz? En fazla olmasını istiyoruz. Yani tepe noktası yine olayımız türevini 0 yapan değeri alıyoruz. Türevini aldık. 44p eksi 18 0 eşit dediğimiz zaman p eşittir 18 bölü 44 yapacak. 2'ye de bölersek 9 bölü 22 p'nin olması gereken değer. Bize zaten p kaç olmalıdır diyor en fazla olması için. Geldik 8. soruya. KLMN dikdörtgen şeklindeki bir futbol sahasında K noktasından köşe vuruşu kullanacak olan Asil, B ve C noktaları arası en geniş açıyla görmekteymiş. Şimdi burada ABC doğrusal, AC burasının dik olduğu şekilde de görülüyor. KA ile AL eşitmiş. Şunlar birbirine eşitmiş. Futbol sahasının uzun kenarı kısa kenarın iki katından 10 metre daha kısa. Şu eşitlikten başlayayım önce, harflendireyim. Buraya x, x dedim. Sonra uzun kenarı kısa kenarının iki katından 10 metre. Burası 2x yaptı. O zaman burası da 4x eksi 10 oldu. Futbol sahasının çevresi kaç metredir diye soruyor. Şimdi burada olayımız ne? En geniş açıyla görmesi, yani şu en geniş açıyla görme olayına gireceğiz. Şimdi AB'yi 16 vermiş. Burada pratik yöntemleri de var bu sorunun. Pratik yöntemlerinden de bahsederiz ama yani şu açının en geniş görme olayı ne zaman gerçekleşiyor gibi. Öncelikle türevle yapalım şimdi. Türevde biraz trigonometriye gireceğiz tabi burada kullanırken. Yani şu açıyı ifade etmem için trigonometri kullanacağım. Bu açının tanjantından bahsediyorum diyelim. Bu açının tanjantı tanjant alfa en büyük olduğu zaman sonuçta en geniş açı olacak. Yani dar açıyken zaten dar açı. Ve o zaman buradan bu alfaya buraya m desem, buraya da n desem alfayı m eksi n olarak yazarım. Burada neydi? Ya da şuradan iki iç bir dıştan yapalım. Böylelikle m ve n yukarıda kalır. Yani şu açıyı gösteriyorum. Bakın bunun bulunduğu üçgeni tarayın. Şu açıya m, bu açıya n dersek alfa dediğimiz şey alfa artı n m yapacağı için alfa m eksi n yapacak. Yani tanjant m eksi n'nin maksimum olduğu yeri istiyorum. Tanjant bu açılımı neydi? Tanjant m. Tanjant m eksi tanjant n. 1 artı tanjant m çarpı tanjant n. Böyle kısa kısa yazdım. Şimdi tanjant m ile tanjant n'yi de bulalım. Tanjant m'yi bu üçgenden yazıyorum. Tanjant m o zaman x bölü 16.
Tanjant neydi? Bakın dik üçgen lazım ya. Şuradaki dik üçgenden büyük olan dik üçgenden n'nin tanjantı karşı bölü komşudan x bölü 25 olacak. Yani getirip burada şu eşitlikte yazacağım bulduğum değerleri. Sonra en geniş olmasını istiyorum ya, bu açı tanjantı alfa geniş oldukça ne olacak? Bu değer daha büyük olur dar açıyken. O zaman bunun türevine gideceğiz. Bu ifadeyi öncelikle yazalım. X bölü 16 şu alt tarafa yazayım. Eksi x bölü 25 bölü 1 artı x bölü 16 çarpı x bölü 25. Yukarısı payda eşitlersek burasını 25 ile genişlettik. Burasını 16 ile genişletirsek 25x eksi 16x 9x bölü 25 çarpı 16 yapıyor. Yani 400 yapıyor. Bölü alt tarafta da payda şurası 400 yapıyor zaten. 400 artı payda eşitliğimizde de burada x kare bölü 400 yapacak. Şimdi bu 400'ler sadeleşecek. Yani 9x bölü 400 artı x kare bu tanjant alfaya eşit oldu. Ve biz ne istiyoruz? Bu açının büyük olmasını istiyorsam, geniş olmasını istiyorsam tanjantı da büyük olması lazım. O zaman bunun en büyük aldığı değeri bulmaya çalışacağız. En büyük de ne zaman x yapıyor? Türevini alıyorum. 9x bölü 400 artı x karenin türevini aldım. Bölümün türevi yapıyorum. Birincinin türevi 9, ikinciyi aynen yazdım. Eksi dedim. Birinciyi aynen yazdım. İkincinin türevini aldım. Bölü 400 artı x karenin karesi. Sıfıra eşitledik. Zaten alt tarafta çok işimiz olmayacak. Çünkü sıfıra eşitlediğim zaman üst taraftan gelecek bu sıfır eşitleme. Üst tarafı yapalım. Şurayı yapalım. 3600 9'ları da bakın sadeleştirebiliriz. Şu 9'ları atalım. Bakın burada 9'lar var. Şu 9'da bu 9 çarpım halinde gitsin. 0 eşitliyor zaten. Şimdi x kare artı 400 eksi 2x kare 0 yaptı. Buradan 400 eşittir x kare gelecek. X'in de 20 ya da eksi 20 olması lazım. Uzunluktan bahsediyor zaten. 20 olunca maksimum olacaktır genişi. O zaman x'in 20 olması gerekiyor. Şimdi x 20 iken bakın burası 20. Burası 20. Yani çevresini soruyordu direkt ya da yazdım. Burası da 20 yazarsak 80 70. Hani bir kenarım 40, bir kenarım 70. Toplarsak 110, 2 ile çarparsak 220 olmuş olacak.
Şimdi şöyle bir pratikleri de var tabii ki bunun. Mesela burada x'in karesi aslında 16 çarpı 25 diye bir pratik yöntemleri var. Şimdi yöntemlerden ona gelişi nasıl oluyor? Başka çembersel bir gelişimi de var. Ben aslında burada başka bir şeyden, böyle farklı bir yerden gitmek istiyorum. Burada x demiştik değil mi buraya? Buraya da 16 idi galiba. Burası da 9. Şimdi bu açının geniş olmasını istiyorsam diğer şu 90'a tamamlayan açıların, yani şuraya 90'a tamamlayan açıların o zaman daha küçük olması gerekiyor. Buraya mesela beta desem, buraya teta desem ve tanjant teta'yı yazsam, tanjant teta neye eşit? X bölü 25. Burada şu üçgenden yazdım. X bölü 25. Tanjant beta'yı yazsam, tanjant beta da 16 bölü x. Şimdi burada bu ikisinin tanjant ve tanjant beta ile tanjant teta toplam formülünü hatırlarsanız tanjant beta artı tanjant teta, yine biraz trigonometriye girdim ama 1 eksi tanjant beta çarpı tanjant teta eşittir tanjant beta artı teta oldu değil mi? Aslında bu da aynı zamanda bu tanjant bulduğumuz beta artı teta da kotanjant alfaya eşit. Değil mi? 90'a tamamlıyor çünkü. Aslında oradan da ilerledik. Şimdi o zaman bu tanjant, tabii bu kotanjant yazdığım için tanjantın bunun en küçük olması gerekiyor. Böylelikle kotanjantta da en büyük olacak. Bunun en küçük olması için tanjant beta ile tanjant teta'nın dikkat ediyorsanız çarpımları ne? Çarpımları sabit. Bakın bu ikisinin çarpımı sabit. X'ler gidiyor çünkü. 16 bölü 25 yapıyor. O zaman bu sabit bir sayıysa bunun en küçük olması tanjant beta ile tanjant teta'nın toplamının en küçük olmasıyla mümkün. Bu ikisi çarpımları sabit olan iki değerin toplamı ne zaman en küçük yapar? Birbirine eşit olduğu zaman. Hatırlayın sayılarda yaptığımız bir şey. Çarpımları sabit olan iki değerin, bunların çarpımları sabit, x'ler gidiyor. Toplamları birbirine en yakın olduğu zaman minimum oluyor. O zaman bunları bakın birbirine en yakın yapan değer, yani birbirine eşit olduğu değer x karenin bakın 400 olması. Yani x'e 20'dir diyebiliyoruz. Yani şu açıyla bu beta ile teta'nın, bununla bu beta ve teta dediğim yerlerin birbirine eşit olduğu zaman, bunda beta'ya eşit olduğu zaman minimum bu alfanın en geniş açı olduğu durum olmuş oluyor.
Şimdi 9. soruya geldik. Bu 9. soruda fx fonksiyonu verilmiş. Bu eğrisini bu arada devamını yapmadım. X'i 20 olarak bulduğumuz zaman devamı geliyordu. Onu da <laughs> tekrardan hatırlayınca söyleyeyim. Şimdi geldik 9. soruya. Fx fonksiyonu verilmiş bize x küp eksi 6x kare artı 15x artı 7 eğrisinin herhangi bir noktasından çizilen teğetlerden eğimi en küçük olan D1'dir demiş. Buna göre D1 doğrusunun y eksenini kestiği noktanın ordinatı kaçtır diye soruyor. Şimdi teğetlerden eğimi en küçük olan. Biz eğimi nereden buluyorduk? Eğimi türevden buluyorduk. Teğetin eğimini türevden buluyorduk. O zaman biz türevini alalım bunun. Bunun türevinde 3x kare, şu fonksiyonumuzun türevini alıyorum. Eksi 12x artı 15 yapıyor. Ben buraya bir sayı yazıyordum x'e. Bana o noktadan çizilen teğetin eğimini veriyordu. Ama bu işte teğetlerden eğimi en küçük olan, demek ki bunun en küçük çıkmasını istiyorum. Eğimi bunu en küçük yapan x değeri. En küçük kaç oluyor acaba? Bunu istiyor bizden. O zaman bunun tepe noktasına bakacağız. Yani bunun bir türevini alırsak acaba en küçük ne zaman yapıyor acaba? 6x eksi 12, yani tepe noktasına bakıyorum aslında. X'in 2 olduğu zaman bu en küçük değer geliyormuş bize. Türevi 2 yazınca buraya en küçük o zaman geliyormuş. D1 doğrusunun y eksenini kestiği nokta diyor. O zaman hangi apsisi noktada çizmişiz? Bu fonksiyonu böyle ufak bir çizim yapsak kabaca. Demek ki şöyle iki noktasından çiziyoruz. Şöyle bir çizeyim. Şimdi öncelikle eğimi de bulalım. Ona göre çizeyim, daha rahat olur. 2'yi yazdığım zaman ne gelir? F türev 2. Eğimi de bulalım. Buraya 2 yazdım. 4, 12. 2 yazdığım zaman 24 artı 15. Burası eksi 12 yapıyor. 15'e de toplarsam 3 yapıyor. Demek ki eğimi en az 3. Hangi noktada? 2'ye bilmem ne noktasında. Demek ki bu da öyle daima tabii böyle bir fonksiyon mesela. Eğimin en küçük olduğu yer sallıyorum şurası. Burada eğimin en küçük olduğu yer tabii daha da yani yönünü şey yapmayalım. Şöyle bir çizdik diyelim. Çizmeyelim direkt çünkü çizimde yanlış çizmiş gibi oluyorum. O zaman diyebilirsiniz ya bu yanlış çizdiniz falan. Sadece denklemi yazarken ifademizi kullanalım. Noktamızın teğetin eğimi kaç? Şöyle bir şey çizeyim. Bu noktanın koordinatı 2'ye, F2'yi de bulacağız. F2'miz kaç yapıyor? Noktanın koordinatı 8. 4 çarpı 6 24 artı 10 30 artı 7. Kaç yaptı? Burası 6 yaptı.
14, 21. 2'ye 21 noktası. Bunun eğimini bulmuştuk. Eğimi en az 3 yapıyormuş. Eğimi de 3. Şimdi bize y ekseni kesim noktayı soruyor. Denklem de yazabiliriz ama direkt y ekseni üzerindeki noktadan eğimden de ilerleyebiliriz. Bu nokta 0'a y olsun. Direkt eğim yazalım. Neydi eğim? 2'ye 21 altına yazdım. Direkt y'ler farkı bölü x'ler farkı yapıyorum. Eğimi buluyorum. Yani y eksi 21 bölü 0 eksi 2 bu eğime eşit, yani 3 eşit. O zaman y eksi 21 eksi 6 yapacak. Y de buradan 15 yapmış olacak. Demek ki y ekseni kesim noktanın ordinatı 15 oluyor. Böylelikle ekstremum problemlerinin de sonuna gelmiş olduk.